Merhaba, ben bir çay rica edeceğim.
Hemen. Abi siz tiyatrocu musunuz?
Sanırım beni oyuncu olarak tanıdınız.
Hayır, çay ucuz ya. Tiyatrocular hep çay içiyor.
Yok canım, benim oynadığım diziler de var.
Ekrandan tanımıyorum sizi.
Kardeşim bana en pahalı kahvenden 3 tane getirsene.
Tamam abi, nasıl istersen. Çay iptal, 3 kahve.
Ah, aylardır kahve içmemiştim, çok iyi geldi ya.
Abi Allah razı olsun. Sayende 1000 liralık iş yaptım.
1000 lira mı? Kahve ne kadar ya?
350.
Deniz görüyor mu? Bu ne ya?
Menüde yazıyor abi.
Şöyle yapalım o zaman. Ben şu 200 lirayı vereyim kardeşim, tamam mı? Benim haftaya çocuk oyunu başlayacak. Bize böyle haftalık ödeme yapıyorlar. Ben mutlaka ay başı öderim.
Abi ben size demiştim siz tiyatrocusunuz diye.
Ben döneceğim size. Bu.